Python videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde faktöriyel bulmayı göreceğiz. Matematikte sıkça görmüş olduğumuz faktöriyelin nasıl hesaplandığını Python kodlar içerisinde yapmaya çalışacağız. Faktöriyel bulma diyerek başlayalım. Faktöriyeli fonksiyon kullanarak bulmaya çalışacağız. Bunun için değişkenimizin adı faktöriyel olacaktır. İçerisine bir tane değer döndürmeye çalışacaktır. Değer döndüren tekrarlanan bir işlem olduğu için fonksiyonu iç içe yazıyorum. Ve daha sonra eğer girilen sayı parametresi birden küçük olursa şu işlemi yapsın. Değeri bire döndürsün. Değilse değeri kendisiyle kendisinin bir eksiyle çarpsın. Daha sonra bulmuş olduğu değeri fonksiyona değer olarak döndürsün. Bunun için faktöriyel değişkenimiz içerisine bir değer atayıp ve bunun sonucunu görmeye çalışalım. Sonucun değerini print içerisinde görmemiz gerekiyor. Bunun için faktöriyel ve sayı dedikten sonra evet sonucunu sonuç bölümünde görebiliyoruz. Bunu birden fazla değerin sonucunu görmek için şu şekilde değerleri değiştirebiliriz. Faktöriyel sıfırın değerini de görmek istiyoruz. Ve sonucunu ekranda bakın çıktı olarak tümünü görmekteyiz. birin faktöriyeli bir, sıfırın faktöriyeli bir şeklinde görmekteyiz. Değerinin kullanıcı tarafından girilmesini istiyorsak bunun için kullanıcıdan değer almamız gerekiyor. Kullanıcıdan değer almak için x değişkenini int input ile ne yapmamız gerekiyor? Sayıyı almamız gerekiyor. Ve daha sonra bir alt satırda da kodun hemen altında da ne yapacağız? Print faktöriyel değişkeni ve x değeri parametresini görmüş olacağız. Çalıştırdığımızda hemen sonuç bölümünde sayı değerini girdiğimde sonucu hemen altta görebilmekteyim. Bu işlemi bir döngüyle yapmak istersem burada while döngüsünü kullanıyorum. While döngüsü Döngünün içerisi doğru olduğu sürece çalışacak. Ve gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra çalıştırıyorum. Ve bunu bakın istediğim kadar sayıları yazmak suretiyle bunların faktöriyel değerlerini hesapladığımızı görebilmekteyiz. Ve daha sonra döngüyü sonlandırmak istersem sonlandırıp çıkıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.